I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Coucou.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love.
Dışarıya çıktık hazırlanıp ama çok umudumuz yok kayabileceğimize dair. Çünkü çoktan biraz yağmur yağmaya başlamış maalesef. O yüzden zannetmiyorum ama yine de şansımızı deneyeceğiz.
Yeter. Yeter bence.
İnşallah. Dediğim gibi buralarda böyle küçük tepeler var. Oraya gidip <laughs> kaymayı deneyeceğiz. Bizim düşük bütçeli kayak tatili. İnşallah bir yerimizi de kırmayız. Hayır, hadi kursu olsun.
Like an adjective, I got a vendetta against people who patented being
Araba full kar olmuş. Full. Niko temizleyecek şimdi.
We have snow wheels, but when there is too much snow, it doesn't work.
negative when you should be getting after it. I got
Sabahki kafanızı açan konuşmadan ve sohbetten sonra biz buraya geldik. Ne yapmaya? Kayak yapmaya. Burada bir alan bulduk. Ee, orada kayak yapacağız inşallah. Umuyoruz ki özel mülk değil ve kimse gelip bizi çıkar mısınız buradan demeyecek. Evet. Merhaba.
Merhaba.
Yakışıklı. Snowboard guy ve ski girl. Outfit check. So arkadaşlar böyle, bu arada bu bana büyük biraz. Ama nereden aldığımı soruyorsunuz. Geçen ceketi de sordunuz. Bunu sorar mısınız bilmiyorum ya da bunu sorar mısınız bilmiyorum ama bunları biz ikinci el aldık hep. Neden? Çünkü burada yaygın bir spor. İnsanlar yapıyor. İsviçre taraflarında çok yapıyorlar. O yüzden bu konuda ikinci el pazarı çok açık. Biz hep ikinci elden alıyoruz. Snowboard'u da ikinci el aldık. Gözlükleri de ikinci el aldık. Bunu da ikinci el aldık. Çok daha uyguna geliyor. İşte gördünüz mü bilmiyorum ama hayat böyle bir yer. Sabah o düşüncelerle <laughs> kalkarsın, öğlene doğru böyle kayak yaparsın. Hayat böyle bir yer yani. Böyle.
facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Of ya çok kötü. Lan yürüdüm tepeden buraya kadar yürüdüm. Hem tepeye yürüdüm hem tepeden aşağı yürüdüm. Uf, olmadı. Burası iyi bir yer değil. Neyse ben size kayakla ilgili bir anımı anlatayım mı? Ben işte bundan, ya ben bir kere bir Uludağ'da bir günübirlik kayağa gitmiştim okulla. Çok kötüydü. Eksi on yedi dereceydi falan. Donduk. Güvenlik bulmuştu bizi arkadaşlarımla. Onlar böyle <laughs> bizi güvenlik kulübesine koyup ısıtmışlardı. Çok kötüydü. Sonra bir gün Tarih söylemeyeceğim kafaları karıştırmamak için ama bir gün Niko bana dedi ki hey dedi Esen, Esen dedi, kayağa gideceğiz biz arkadaşlar, gelmek ister misin dedi. Ben dedim ki neden olmasın, ama benim hayatımda ikinci kayağa gidişimdi. Kayaktan haberim bile yok. Sonra Niko ve arkadaşlarıyla kayağa gittim. Tabii ki de, tabii ki de yani özgüven imsali mi denir, kerizlik mi denir, ne denir bilmiyorum. Dedim ki ben de hemen öğrenirim dedim. Ondan sonra bunlar dedi ki emin misin kayak zordur falan filan. Hepsi de bunları çocukluktan ders alıyorlar. Kaymaya başladık. I'm talking about the, my first ski memory. Çok kötüydü. Çok zordu. Yapamıyorum. Düşüyorum sürekli beş saniyede bir. Çok kötüydü. Sonra baktım işte hani Niko'da da <laughs> Niko'yu da seviyoruz. Ee, şimdi dedim ki ne yapabilirim? Ne yapabilirim? O zamanlar böyle de değil. Kafamı kar falan da atmıyordu. Kıyamıyordu yani. <laughs> Neyse. Ya dur bir şey anlatıyorum ya. Ne anlatıyordum ya? He, düşe kalka arkadaşlarına rezil olmayayım diye. Demesinler ki hey hey Niko getirdiğin bu kız hiç kayak bilmiyor demesinler diye size yemin ediyorum. Yarım günümü bile almadı. Kayak öğrendim. Gün sonunda gerçekten çok iyi kayıyordum. Ya çok iyi anladınız yani. O pistleri falan düşmeden bitiriyordum. Ondan sonra hatta bir ara gün içinde var ya bir düştüm. Kafam var ya öyle bir çarptım ki <gasps> size anlatamam, bunlar geldi başıma. İyi misin, iyi misin falan filan. Ben dedim ki yok bir şey falan dedim. Sonra aynı küçük Osman var ya, bunlar kaymaya başladıktan sonra <gasps> diye bir ağlamaya başladım ama çok kötüydü ya. Ama yine de işte yediremediğim için hırs yaptım o an. E, hallettim. Bu da böyle bir anımdı. Hazır kayamadık bari kayaktan bir anı anlatayım dedim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niko ne oldu?
Çok hızlıydım, yoruldum.
<laughs>
I wonder if we should go in the other place.
Valla bilmiyorum ama I think it won't work, huh?
Ouais, maalesef.
And what you were saying? Uh, aşkım, you will do with tripod and after I will take you while you are skiing. Like that it will be more <laughs> dynamic video.
<laughs> Evet.
<laughs> Al sana dynamic video.
Wow, I'm looking for the energy for trying again.
Well, me too, I, <laughs> I don't have too much motivation because I don't have faith that it's gonna work. So. Bismillah. Bismillah arkadaşlar, uçuşa geçiyoruz.
A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no
Bir şey önemli. Genelde ski istasyonda bir makine var ve kar düz yapıyor. Ama burada yok. Ama ben Esen böyle kullanıyorum. O ilk gidiyor ve kar düz yapıyor. Ve ben gidiyorum.
Humble brag, I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been
Çok kötü oluyor ya. Ama işte mecbur yani, elde ne varsa ondan keyif alacaksın.
I never got anyone's help.
Arkadaşlar elli kere falan kayarsak düzelecek pist. Kendi pistimizi yapıyoruz.
So, like this.
Aha. Niko bize pist yapıyor şimdi snowboard'uyla. Ale Niko.
You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I
Ben dedim ki Niko'ya yeter bence dedim. Kay boş ver dedim. Çok yoruldum dedim. Ama e, Niko enişteniz biraz inatçı birisi. Bir şey kafasına koydum, onu sonuna kadar yapmak zorunda. Evet. Kendi pistimizi yaptık vallahi ya.
don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna
Yüce Rabbim ne güzel yaratıyor değil mi? Vallahi. Bir de her şey mesela çok dengeli. Şu an az bir şey kar yağmış. Yani az bir şey derken normal seviyede. O yüzden keyif veriyor. Biraz fazla olsa bak bu sabah mesela çatıdan tam yanıma böyle kar kütlesi düştü. Fazla olsa çığ. İnsan, wow, gerçekten her şey çok muazzam bir dengede. Elhamdülillah, sübhanallah, Allah'ım bizi cennete al ne olursun. Niko neredeyse bitirdi. Bu vlog tamam mı? İzlemezseniz üzülürüm. Neden? Çünkü bana hep diyorsunuz ki çok kısa oldu abla, çok kısa oldu, biraz daha uzun olsun diyorsunuz. O yüzden ben de uzun tuttum bunu, şaka şaka. Hem o yüzden uzun tutmaya çalıştım hem de çok konuştuğum için e, her şeyi de kaydediyorum. O an neyi videoyu koyarım, neyi koymam bilmiyorum. O yüzden bu video uzun olacak. Upuzun. İnşallah bu akşamüstü editini de bitirir, bu pazar akşamı salarım. Sonra başlarım haftaya ne videosu çekeceğim diye streslenmeye. Ama iyi oldu değil mi? Bıkmıştık sanki böyle çok sorunsuz hayatlardan. Yani elhamdülillah bizim de çok sorunumuz olduğundan değil. İnsanlar nelerle uğraşıyor. Dün bir tane video izledim Ruhi Çenet'in. Ee, insanlar Hong Kong'da bir buçuk metre karede tabutta yaşıyorlarmış. Çok kötü oldum var ya izlerken, çok üzüldüm. Ama iyi oldu böyle de mesela. Yani tabii biz, Allah onlara gerçekten yardım etsin. Biz elhamdülillah onlara göre dünyanın en zenginleriyiz. Ama genel olarak anlatmak istediğimi anladınız değil mi? Sıradan hayatlar. Sıradan arkadaşlar. Bak o yüzden ben öğrencilere çok dua etmeye başladım son zamanlarda. Öğrenciler çok başarılı olsun da böyle sektörlerin hepsini ele geçirsin. Ve artık sektörlerde hep böyle kendimizden böyle bir şeyler görelim diye. Ee, ne alaka ya? Of, çok konudan konuya atlıyorum. Aa, Niko orada bitirdi, bitti gitti ha. Neyse bir daha bir deneyeyim.
Centilmenlik deyince de Niko bak pis yaptı. Geliyorum aşkım. Hadi bay bay. Woo! Göklerde kartal gibi.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Acayip yorulduk. Suyumuz da yok.
Ama kar var.
<laughs> Ama kar var. <laughs> Vallahi temizlerinden alıyoruz yiyoruz. <laughs> İyi geliyor.
Soğuk soğuk.
Ama iyi geliyor değil mi?
Hı hı.
Susuzluğumuzu aldı yani. Oh.
Ah, continue.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Niko pisti genişletmek için yeni bir fikir buldu.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my